Merhaba arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan para kazanmak ister misiniz? Kulağa biraz tuhaf geliyor. Cevabınız evetse başlayalım. Hiçbir şey yapmayan adam kendini kiraya veriyor. Binlerce müşterisi var. Yemek, içmek, basit tepkiler vermek gibi temel şeyleri yapmak için kendini kiraya veren Japon adamın binlerce müşterisi var. Tokyo'da yaşayan 37 yaşındaki Şoji Morimoto 10.000 yen artı ulaşım ve yemek gibi masraflar karşılığında kiralanabiliyor. Morimoto hizmetini ilk olarak 2018'de paylaştığı bir tweetle duyurdu. Hiçbir şey yapmayan bir insan olarak kendimi sunuyorum. Bir mağazaya tek başına girmek zor mu? Takımınızda bir oyuncu mu eksik? Birilerinin sizin için yer tutmasına mı ihtiyacınız var? Zor olmayan şeyler dışında her şeyi yapabilirim, diye kendini sundu Morimoto. Başta hizmetlerini ücretsiz sunan Morimoto, artık talepleri azaltmak ve vaktini harcayanlarla uğraşmamak için ücret alıyor. Günde 3-4 müşteriyle görüşen kiralık adamın bu işe başladığından beri 3000 müşterisi olmuş. İnsanların kendisini çeşitli nedenlerle kiraladığını anlatan Morimoto'nun en sık karşılaştığı nedenler can sıkıntısı, yalnızlık ve dinleyecek birine ihtiyaç. Şimdiye kadar öğle yemeği yemek, Instagram fotoğrafı için poz vermek, parkta kelebek yakalamak, zor günler geçiren sağlık çalışanlarını dinlemek için kiralanmış. En ilginç kiracılardan biri de işlediği cinayeti anlatan adam. Bir diğeri de intihara kalkıştığı yeri yeniden ziyaret ederken kendisine eşlik etmesi için kiralanmış. Evli ve Osaka Üniversitesi'nde fizik yüksek lisansı bulunan Morimoto, bir arkadaş ya da tanıdık olmadığının altını çizerek, ilişkilerle gelen bütün o sinir bozucu şeylerden azadeyim ama insanların yalnızlığını hafifletebilirim diyor. Daha önce yayıncılık sektöründe çalışan ve hiçbir şey yapmamak için işini bırakan Morimoto, 3 yıldan kısa bir sürede kariyer seçimiyle ilgili bir kitap yayımladı. Bir televizyon dizisine ilham kaynağı oldu ve 270 bine yakın Twitter takipçisi kazandı. Gerçekten ilginç bir tarzı olan birisi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla kalın, bilimle kalın, hoşça kalın.